Hey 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 hey, bugün burada bir video çekiliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum bu arada, bak ciddi anlamda bak. Geçen videoda ne yapacağımı birazcık olarak planlamıştım ama şu an ciddi anlamda hiçbir fikrim yok. <laughs> Düşünmeden videoya girdim. Merhaba abi. Ne izliyorsun? Barbie mi?
It's the biggest piece of dog.
Düşünsenize bu videoda da ses gelmiyormuş geçen videodaki gibi Decepticonlar gibi. Lan. Lan. Ha? Ben profesyonelim. Aa, hangar. Burayla burası arasında nasıl bir fark olabilir ya? Ne? Destroyed mi? Kim yok? Yeni bir tane alıyorum arkadaşım, alamaz mıyım? Aa, yeni alıyorum lan. Şu eskisini de tamir edelim ya. Para bak. <laughs> Oh oh oh. Az önce harcadığım bütün paraları şu anda çıkarıyor. Kim lan o benim bebeğime sıkan? Ha, hangi enayi o? Kim lan? Kimsin lan sen? Sen kimsin de benim kızıma sıkıyorsun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şu anda tahmin ettiğim şeyi mi yapıyorsun? Bir dakika ya, hayır olamaz. Sen benim şu anda videoyu kapatmamı mı bekliyorsun? Hayır, hayır ama ayıp. Ayıp. Ha, ben böyle bir şey iş yaptım mı? Ben adam akıllı veya adam akılsız bir kapanış yaptım mı? Ben bunu sana daha önce de açıkladım. Yalnız dedim ki ben adam akıllı veya adam akılsız bir kapanış yapmam dedim. Açıkladım. Açıklamamı yaptım mı? Yaptım. Al sana kanıt, al sana kanıt, al sana kanıt diye videoyu sunabilir miyim? Senin gözünün önünde sunabilirim. Senin ne yapman gerekiyor? Bu videodan çıkıp gitmen gerekiyor. Şimdi senin çıkıp gitmeni bekliyorum. Şş, bekliyorum hala ha. Bak hala çıkmanı bekliyorum.
Ama sen çıkmıyorsun. Ama ben senin çıkmanı istiyorum. Çık lan videodan. Arkadaşım çıkar mısın? Lütfen. Bak 5 dolar veririm. Vermem, şaka yaptım. Ama çık lütfen. Lan bas git. Aa bak hala bekliyor. Arkadaşım videodan çıkar mısınız? Bak lütfen. Çık. Son uyarıyorum. Bak son. Eğer çıkmıyorsan ben seni atacağım artık videodan. Çık lan şu videodan artık, çık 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 çık.